Sizlerle birlikte bu modelin yapım aşamasını çalışacağız. Çok güzel bir model. Bununla yazlık yelekleriniz, bebek yelekleri çok güzel olur. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. İpimi tığıma hemen alıp bu şekilde sabitliyorum. Hemen burada ben biraz zincir çekeceğim. Küçük bir model üzerinde göstereceğim size. Siz tabii ki kendi bedeninize uygun şekilde yapıp yelek olarak kullanabilirsiniz. Hemen şöyle biraz 30-40 kadar zincir çekeceğim. Bu şekilde zincirimi çektim. Hemen ilk sıramın yapımına başlayalım bu şekilde. Şimdi hemen burada ipimi alıyorum. Şu 3 tanesi ilk trabzanım olacak. Hemen şuradan zincirime batarak 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. İpimi alıp yuvaya batıyorum. 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Burada 3 tane trabzan oluşturuyorum üçlü. Hemen ipimi alıp bu alt tarafta 4-5 tane zincir bırakıp hemen şöyle bir zincire batarak 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Şu şekilde. Aynı şekilde aynı yuvaya batıp 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. İpimi alıp yuvama batıyorum. 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. 3 tane üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekiyorum. Bu alttan 5 tane bırakıp hemen şuradan zincirin birine batarak buraya sabitliyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip ipimi alıp buradan 5 tane bırakıp şuradan zincirime batarak 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. İpimi alıp aynı yuvaya batarak önce bir kez, sonra 2 ve 2 de çıkıyorum. İpimi alıyorum, aynı yuvaya batıp 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. 3 tane üçlü trabzanımı oluşturup ipimi alıyorum. Hemen bu arada 5 tane bırakıp şuraya batarak bir kez, 2 ve 2 de çıkıyorum. İpimi alıp yuvaya batıyorum.
1, 2 ve 2'de çıkıyorum. İpi alıp yuvaya batıyorum. 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Bu şekilde burası da oluştu. Yine şu burada yapmış olduğum aradaki yer gibi 5 zincirimi çekiyorum. Hemen burada yuvaya batıp sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip yuvaya geçiş yapıyorum. Bir kez 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi alıp yuvaya batıp 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Yuvaya batarak yine aynı şekilde 1, 2 ve 2'de çıkış yapıyorum. Bu şekilde alt sıram oluştu. Şimdi hemen ikinci sırama geçiş yapacağım. Şimdi bu şekilde ikinci sıramıza geçiş yapıyoruz. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çekiyorum. Bunun 3 tanesi buradaki trabzanımı oluşturacak. 5 tanesi de şu araya batmak için kullanıyorum. Bu şekilde buraya sabitliyorum ortaya. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip hemen buradaki 3 tane trabzanımın en sonundaki trabzanıma batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi alıp aynı yuvaya batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi alıp yuvama batıp 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Bu şekilde. Burası. Şimdi ezan okunuyor. Ezan bitince hemen dönüyorum. Evet, ezan bitti. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. Buradaki 3 tane trabzanımı yaptım. İpimi hemen alıp şu baştaki 3 tane trabzanımın başındakine batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum direkt. Hemen ipimi alıyorum. Aynı yuvaya batıp 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Aynı yuvaya batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Burada hemen 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Şuradaki ikisinin ortasındaki yerden geçiş yaparak buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip ipimi alıp buradaki hemen son trabzana batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi alıp yuvama batıyorum. Bir kez 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi alıp aynı yuvaya batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Aynı şekilde hemen ipimi alıp bu baştaki trabzanıma geçiş yapıyorum. Buraya 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi alıp yuvama batıp 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi alıp aynı yuvaya batıyorum. 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Şimdi burada yine 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip şu ikisinin arasına sabitliyorum hemen. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir ipimi alıyorum. Sondaki trabzanıma batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi alıp burada şimdi burayı böyle bırakıyorum. Burayı doldurmayacağım köşe olduğu için. Hemen burada yine 8 zincir çekerek dönüş yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şimdi 3. sıradayım. Bu öyle bir model ki her sırasını tek tek takip etmek gerekiyor, modelimiz ortaya çıkması için. Şimdi hemen şu zincirlerimin ortasına sabitleyerek şu şekilde sabitliyorum. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip ipimi alıyorum. Hemen baştaki trabzanıma batarak buraya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Aynı şekilde bir kere 2 ve 2 de çıkıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Şimdi hemen yine ipimi alıp bu baştakine geçiş yaparak 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. İpimi alıp batıyorum. 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. İpimi alıp batıp 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Bu şekilde. Üçüncü sıra. Aynı şekilde buradaki gibi 5 zincirimi çekiyorum. 4 ve 5. Hemen bu ortaya zincirlerimin tam ortasına geçiş yapıp sabitliyorum. Yine 5 zincirimi çekiyorum.
Hemen bu baştaki trabzanıma geçerek 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Aynı yuvaya 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Yine aynı yuvaya 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi hemen alıp bu baştaki trabzanıma batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi alıyorum. Aynı yuvaya 2 ve 2'de çıkıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen bu ortadaki zincirlerime sabitliyorum. Ortasına 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip ipimi alıp şuradaki trabzanın başına batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Bu şekilde 3. sıramızı da bitirmiş olduk. Hemen diğer sıramıza 1, 2, 3 zincir çekip dönüyorum. Hemen burada aynı yere batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Aynı yere batıp 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Şimdi burada ipimi alıyorum. Hemen şu baştaki, şu görmüş olduğunuz şu baştaki trabzanıma batıp 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Şu şekilde. Hemen aynı yere 1, 2 ve 2 alıp 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Burada 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen şu ikisinin ortasına batarak buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen diğer şuradaki 3 tane trabzanımın üçüncüsüne batarak burada 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. İpimi alıp yuvaya batıp aynı şekilde ipimi alıp 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Bu şekilde. Hemen ipimi alıyorum. Karşı tarafa geçip buradaki birinci trabzanıma batarak 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Aynı yere 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Aynı yere 1, 2 ve 2'de çıkıyorum. Burada 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen şu ortaya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen 1, 2 ve 3. trabzanımın başına 1, 2 ve 3.
Aynı şekilde 1, 2 ve 2. Aynı şekilde 1, ikisini bir ve ikisini bir batarak 3 tane üçlü trabzanımı oluşturup ipimi alıp direkt bu baştaki şu şekilde yere batarak 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Alıp aynı yuvaya 1, 2 ve 2 de yine aynı yuvaya 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Hemen 1, 2 ve 3 zincir dönüyorum. İpimi alıp buraya hemen 1, 2 ve 2, 2, aynı yere 1, 2 ve 2. Şu şekilde modelimiz yavaşça ortaya çıkıyor. Şöyle bir çiçek oluşuyor. Şöyle. Hemen devam edelim. İpimi alıyorum. Şu baştaki 1, 2 ve 3. trabzanın başına batıp 1, 2 ve 2 de ipimi alıp aynı yuvaya batarak 1, 2 ve 2 de aynı yuvaya 1, 2 ve 2 de batıyorum. Bu şekilde. Evet, bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen şuradaki zincirlerimin ortasına sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 alıyorum. Şu baştakine batarak 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Alıyorum aynı yuvaya 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Aynı yuvaya 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Hemen burada yine ipimi alıp bu tarafa 1, 2 ve 3. trabzana batıp 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Hep aynı işlem. 3'te çıkarak 3 tane trabzan yaparak devam ediyoruz. Burada yine 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir, orta göbeğe batıyorum zincirlerin. Şu şekilde yine 5 zincir çekip Hemen ipi alıp bu taraf yine bu tarafa ilk baştaki trabzana batıp 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Yine aynı şekilde 3 tane üçlü trabzan yaparak burayı da bitiriyorum. Hemen alıp bu baştaki trabzana batıp 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. 3 tane de buraya yaparak burayı da bitiriyorum. Böyle modelimiz oluşuyor. Evet, bu sıramız da bitti. Hemen buradan devam edelim. Burada 8 zincirimizi çekiyoruz. 4, 5, 6, 7 ve 8 dönüyoruz. Burada tam ortaya batarak şöyle bir yuva oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. İpimizi alıp 1, 2 ve 3. trabzana batıp 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Bu şekilde aynı yuvaya batarak burada devam ediyoruz. 3 tane üçlü trabzan yapıp burada 2 tane oluştuğu zaman hemen burayı kapatıyoruz. Çiçeğimiz bu şekilde açılıp kapanıyor. Hemen ilk baştaki trabzanıma battım. Hiç ipimi alıp zincir çekmiyorum aralarda. 3 tane üçlü trabzanımı oluşturdum. Hemen burada zincirimi çekiyorum 5 tane. Şu ikisinin ortasına batıp çiçeği bu tarafta oluşturuyoruz bu şekilde. Hemen 1, 2 ve 3. trabzana batıyoruz. Aynı şekilde 3 tane üçlü trabzan 1 ve 2 ve 2 de çıkarak hemen ipimi alıp bu çiçeğim oluştu. Çiçeğimi kapatıyorum. Hemen ilk baştaki trabzanıma batarak çiçeğimiz kapandı. 3 tane üçlü trabzanımı çektim yine. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincirimi çektim. Şu ikisinin ortasına geçerek buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir ipimi alıp şu sondaki trabzana batarak burada bitiriyorum bu sıramızı. Modelimiz bu şekilde devam ediyor.
Şöyle buradan açarak kapanıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenirsiniz. Modelim bu şekilde. Bu mavi renginde daha güzel belli oluyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Gamze'nin El İşi Dünyası'na geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim sizlere.